Rica ederiz.
Ee, var mı listemiz?
Var tabii ki. Liste olmazsa olmaz.
Evet.
E, hele ki hele ki e, artık e, endekste e, bir dönüş, artık dönüşün ayak izlerini biz gördük. E, ilk böyle e, iki yüz günlük e, ortalamanın e, üzerine çıkmayla birlikte, çıkmamızla birlikte e, artık yavaş yavaş e, bizim hisseler tarafında seçici olacağımız bir e, döneme girdik diyebilirim. O yüzden e, mutlaka bankacılık sektörü, gayrimenkul, gıda, telekomünikasyon, e, bilişim, e, holdingler, buralarda e, böyle seçici olmak kaydıyla e, artık yavaş yavaş bir pozisyonlanma dönemine e, girdiğimizi söyleyebilirim. E, o yüzden mesela her hafta söylüyoruz. E, Reysaş gayrimenkul, e, Torunlar gayrimenkul mesela çok ucuz olduğunu. E, diğer taraftan e, şu an için kısa vadede AGESA tarafında e, bir yukarı yönlü bir hareketlilik. Akbank'a bakıyoruz. Orada da aynı şekilde bankalarda genel olarak bir yukarı yönlü yükselişin devam edeceğini görüyoruz. Çimentolar benim çok dikkatimi çekmeye başladı. Uzun zamandır da hep konuşuyoruz. E, konuştukça da aslında e, hep üstüne koyarak hisse, e, o hisselerde, seçili olan hisselerde e, hareketler görüyoruz. Yukarı yönlü trendler. O yüzden Akçansa e, ilgimi çekiyor. Yine Aksigorta biraz daha ucuz kalmış gibi. E, Akiş Gayrimenkul e, yine gayrimenkullerde dikkatimizi çekenlerden bir tanesi. Anadolu, Anadolu Sigorta, Aselsan, Çimsa, holdinglerde Doğan Holding e, ucuz kalmış. Aslında Enka'yı mesela saymıyorum çünkü onu uzun zamandır söylüyoruz ve beğenmeye devam ediyoruz artık. Söylemeye de gerek yok diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, diğer taraftan e, Enerjisa tarafında yavaş yavaş bir dip oluşumu tamamlanmış. Garanti Bankası gayet başarılı. Göknur Gıda orada şirket olarak çok beğeniyoruz e, mali yapısını e, ve bu seviyelerin ucuz olduğunu görüyorum. Gürsel tarafına baktığımızda e, orada e, gerçekten e, yatırımcılarına en çok e, mutlu eden e, şirketlerden e, bir tanesi Gürsel. E, orada da e, hisse senedi yüz altmış fiyat seviyesine kadar geldi. En son e, yüz on iki yüz on üçlerde iki yüz günlük ortalamada e, test ettikten sonra artık tekrar yeni zirve seviyelerini e, deniyor. E, bilançosu iyi olan her hissede e, ben e, yukarı yönlü yükselişin e, devam etmesini bekliyorum. Zaten burada da hep bilançosu iyi olan hisseleri genelde konuşuyoruz. E, yine e, Migros'ta e, yukarı yönlü yükselişin ben e, devam edeceğini düşünüyorum. Bu fiyatların gayet makul seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Nuh Çimento yine yukarı yönlü yükselişini devam ettirebilir. Oyak Çimento, biraz önce Torunlar Gayrimenkulü konuşmuştuk.
Konuştuk, evet.
E, evet, e, diğer taraftan e, Platform Turizm e, şirket gerçekten çok iyi bir şirket. E, almış olduğu ihaleler, e, burada hisse senedi e, şu anda zirve seviyelerini test ediyor. Yani zirve seviyelerini test eden e, hisse sayısı çok sınırlı bu piyasada. E, burada mesela yirmi yedi buçuk aşılabilirse bir anda otuzların üzerine doğru da bir hareketlilik görebiliriz. E, Pegasus'u yakından izlemekte ben fayda görüyorum. E, Pegasus tarafında aynı şekilde e, biraz daha e, Türk Hava Yolları'na göre e, agresif olabilir borsadaki fiyatlamalar açısından. E, orada mesela iki yüz elli fiyat seviyesi test edilmesi durumunda mesela e, ciddi anlamda yakın izlemeye almak gerekiyor. Yine Türk Hava Yolları'nı e, söylemeye devam edeceğiz. Orada da beğenmeye devam ediyoruz. E, T A V Havalimanlarını zaten konuşuyoruz. Aslında e, şimdi beğendiğimiz birçok hisse e, bir yüzde on, yüzde on beş e, prim yaptı Seda. E, o yüzden her şeyi söylemiyorum ama burada daha e, beğenip de hala prim yapmamış olanları biraz daha söylemeye gayret ediyorum. Reysaş Gayrimenkul dediğim gibi orada e, çok potansiyel. Diğer taraftan Alcatel Teletaş e, son zamanlardaki en ilgimi çeken hisselerden bir tanesi. E, özellikle de bilanço tarafında e, ciddi anlamda e, pozitif bir e, görünüm var. E, ve hisse senedinde de e, burada e, yine beş G ihaleleriyle ilgili haber beklentilerin e, ciddi anlamda e, devam ettiğini görüyorum. Özellikle de burada yüz yirmi sekiz seviyesi e, aşılabilirse, yani e, endeksin bu son zamanlardaki e, düşüş hareketlerini gördüğümüzde aslında zirve seviyelerine yakın olan e, çok nadir hisselerden bir tanesi düşmeyen e, ve bilanço olarak da gayet e, olumlu bir bilançonun olması e, bu hissenin burada yüz yirmi sekizin aşılmasıyla birlikte e, çok ciddi bir e, zirve denemeleri, yani yüz ilk aşamada önceki zirve seviyesi olan yüz altmışları hedef haline getirebileceği kanaatindeyim. E, dediğim gibi burada yüz yirmi sekiz yukarıda takip ettiğimiz seviye, e, aşağıda da e, yüz on sekiz buçuk seviyesi destek. Buranın üzerinde kaldığı sürece e, açıkçası yüz on sekiz buçuk ve e, yüz yirmi sekiz arasındaki e, bu e, burada kalmaya devam etmesi hisse senedinde e, önümüzdeki günlerde agresif bir yükseliş eğiliminin de trendi de başlatabilir. E, ve burada yükselen, yani haftalık grafiğe baktığımızda da ben yükselen bir e, üçgen görüyorum. E, bu da aslında direnç seviyelerinin aşılmasıyla birlikte e, hisse tarafında o yükselen üçgen formasyonunun e, gereği e, o kanal hedeflerine doğru e, yükselişin devam ettirmesini bekleyebilirim. Önümüzdeki hafta bununla ilgili biraz daha detaylı açıklamada yaparım grafiksel olarak. Evet, e, benim e, dediğim gibi şu anda e, borsa tarafında e, artık e, yavaş yavaş e, kritik dirençlerin aşılması biraz daha e, bizim daha kolay hisse bulmamızı sağlayacak Seda.
Pekala. Hı hı.
E, yani yatırımcılarımızla biraz daha fazla hisse paylaşmaya devam edeceğiz. E, gerçekten e, burada beğendiğimiz çok hisse var. E, mümkün olduğunca böyle prim yapmamış olanları söylemeye gayret ediyorum. E, ama e, dediğim gibi e, mümkün olduğunca yükselişin daha başında olan hisseleri keşfetmeye çalışıyoruz biz burada. Endeks e, şu anki yani e, dokuz bin üç yüzün üzerinde kalmaya devam ettiği sürece burada e, konuştuğumuz hisselerin hepsinde e, genel olarak ben güçlü yükselişler bekliyorum açıkçası.
Pekala. Ağzınıza sağlık İsmail Bey.
Rica ederim.
Her şeyden önemlisi emeğinize sağlık. Gerçekten e, en azından şu an yatırımcıların e, kendileri içinden hani risk iştahına göre e, artık kendileri seçimlerini yapabilecekleri bir e, liste oldu diye düşünüyorum. Ellerinde en azından.
Yani şöyle söyleyeyim Seda, e, burada öyle hisseleri tespit ediyoruz ki yani burada oturup da bulma şanslarının çok zayıf olduğu e, listeler bunlar. Yani bizim gözümüzden yani hem bilanço destekleyecek hem de e, fiyat hareketleri, teknik görünüm destekleyecek. Yani bunları e, çok farklı e, gözle görmeleri gerekiyor. Ama bunu e, her yatırımcıdan beklemek zor. E, biz mümkün olduğunca tecrübelerimizle e, burada e, biraz daha ışık gördüğümüz, e, beklentisi olduğunu düşündüğümüz e, fiyatlamalar, bilanço, böyle e, hepsinde bir mix yaptığımız, yani piyasada da böyle hareketlilik başladığında e, bu hisse yükselişe artık yavaş yavaş başlar dediğimiz hisseleri söylemeyi gayret ediyoruz. Yani mümkün olduğunca e, yani burada prim yapmış hisseleri çok konuşmamak e, bizim e, prensibimiz arasında. Yani hep trendi yeni başlayan hisseleri konuşmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi e, şu an için e, burada dokuz bin üç yüzün üzerinde kaldığımız sürece e, konuşacağımız daha çok hisse olacak. Onu da söyleyeyim.
Diyelim. Peki. Bu arada